Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay bir cacık tarifimiz var. Bakla cacığının tarifini öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 20-25 adet taze bakla, 3 diş sarımsak, 1 kase yoğurt, 1 çay kaşığı tuz ve 4 çorba kaşığı zeytinyağı. Üzeri için 10-15 dal dereotu. Artık malzemeleri öğrendiğimize göre hemen bakla cacığının yapımına geçelim. Öncelikle baklalarımızın uçlarını alıyoruz. Özellikle taze bakla, yani çok ince bakla kullanırsak daha lezzetli olur. Bir tencereye bırakıyoruz. Son baklamızı da temizledik. Şimdi artık kaynatabiliriz. Tenceremizi ateşe yerleştiriyoruz. Üzerine kaynar vaziyette bir miktar su bırakıyoruz. Taze olduğu için kolay pişecektir. 10-15 dakika yarım kapak haşlıyoruz. Baklalarımız yarım olarak haşlandı. Şimdi ufak ufak bu şekilde doğrayacağız. Şimdi artık kızartmak üzere tavanın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştirdik. 4 çorba kaşığı kadar zeytinyağımız var. İlave ediyoruz. Biraz ısınmasını bekleyelim. Ve baklalarımızı ekleyelim. Bu çok farklı bir lezzet. Bakla sevmeyenlere bile hitap edebiliyor. Birkaç dakika çeviriyoruz. Evet, istediğimiz kıvam bu. Yaklaşık 5-6 dakika kavurduk. Şimdi ateşten alacağız çünkü soğuması gerekiyor. Biraz bekleyeceğiz. Dediğimiz gibi baklalarımız soğurken biz de diğer işlemleri yapalım. Sarımsaklarımızı öncelikle soyalım. İncecik kıyacağız. Arzuya göre ezebiliriz.
Çok kısa süreliğine bir kenara koyalım. Yanımıza karıştırma kabını alalım. Yoğurdumuzu aktaralım. Üzerine tuzu bırakalım. Biraz da incelmesi için yarım su bardağı kadar su kattıktan sonra kıydığımız sarımsağı ilave edelim ve pürüzsüz bir hal alana kadar iyice çırpalım. Evet, çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi özellikle rica ediyorum, baklanın soğumuş olması gerekiyor. Yoğurdu kesmemek adına yağıyla birlikte kavurduğumuz, tabii öncesinde haşladığımız baklayı ilave ediyoruz. Şöyle kısaca biraz daha karıştıralım. Şimdi kabımıza aktaralım. Üzerine de nane kıyacağız. Şöyle üzerine dereotu. Harika, farklı ve lezzetli bir cacık. Afiyet olsun. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde de yapımı oldukça kolay, lezzeti yerinde ve farklı bir tarif paylaştık. Bakla cacığının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizi hatırlamanızı rica ederim. Hoşça kalın efendim.